Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kore cilt bakım ürünlerinde popüler olan bir ürünü konuşacağız veya görece popüler bir ürün diyebilirim. Çünkü ürünün yorumlarına baktım, bayağı beğenildiğini gördüm. Sanırım benim dışımda beğenmeyen ve rahatsız olan yok ya da varsa da yorumlarını yazmamış olabilir. Gördüğünüz gibi elimde Mizon markasına ait Snail Repairing Foam Cleanser var. Yani Mizon markasının Snail Repair serisine ait salyangoz özlü yüz temizleyicisi diyebiliriz. Bu video diğer videolarımdan biraz farklı olacak arkadaşlar. Çünkü ürünü neden beğenmediğimi ve beni çok rahatsız ettiğini anlatacağım. Ben bu serinin seyahat boyunu bir set olarak almıştım arkadaşlar denemek için. Çünkü çok avantajlıydı. İçerisinden çok merak ettiğim ürünler vardı. Ve setteki üç ürüne tamamen bayıldım. Hatta bunun videosunu da yapmıştım. Kremi, essence'ı, toniği gerçekten harikaydı. Fakat iş bu cleanser'ına geldiğinde, yani temizleyiciye geldiğinde işin rengi değişti diyebilirim. Hiç ama hiç beğenmedim. Beğenmediğim gibi beni çok rahatsız etti. Haliyle ben de bu temizleyiciyi neden beğenmediğimi ve neden beni bu kadar rahatsız ettiğini size anlatmak istedim. Hatta bu neden beğenmediğim serisinin ikinci videosu olacak diyebilirim. Şöyle ki kanalımda ürün incelemeleri ve memnun kaldığım ürünleri anlatıyorum arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de benim memnun kalmadığım ürünlerden biriydi. Missha'nın Power Block Güneş Kremi ve kanalımda en fazla izlenen video oldu. En çok kişiye ulaşan video oldu. Neden en fazla izlenen video olduğu üstüne düşündüğümde şu aklıma geldi. Birincisi ürünün popülaritesi, yani Missha'nın Power Block Güneş Kremi hemen hemen herkesin duyduğu, bildiği bir güneş kremi. İkincisi de insanlar olumlu deneyimler yanında olumsuz deneyimleri de duymak istiyorlar. Yani ürünlere dair eleştirel bir bakış açısı, objektif yorumlama, bunlar insanların duymak istedikleri şeyler. Kendimi bir izleyici olarak karşı tarafın yerine koyduğumda gerçekten ben de eleştirel ve memnun kalınmayan ürünlere ekstra bir dikkat ediyorum. Neden memnun kalınmamış, ne rahatsız etmiş şeklinde. Bu sebeple olumlu deneyimlerim kadar olumsuz deneyimlerimi de sizle paylaşmaya karar verdim. Hatta niye olmasın ki neden beğenmedim serisini devam ettirebilirim. Çünkü illaki tek tük de olsa beğenmediğim, beni rahatsız eden ürünler çıkıyor. Bu ürünleri size tarafsız bir bakış açısıyla eleştirel bir gözle anlatabilirim diye düşünüyorum. Bu ürünü neden satın aldığıma gelecek olursak ben bu ürünün setini almıştım arkadaşlar. Yani Mizon markasına ait Snail Repair serisinin dörtlü bir seti vardı ve bu set seyahat boy ürünlerden, yani küçük boy ürünlerden oluşuyordu. Oldukça avantajlı bir fiyatta, benim de denemek istediğim ürünler olunca kaçırmak istemedim. İyi ki de öyle yapmışım diyorum. Yani bu tür fırsatları yakalarsanız hiç kaçırmayın, alın derim. Setteki seyahat boy ürünlerden birinin boyunu size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani seyahat boy demiş ama bu bildiğiniz tam boy ki bu Essence serumu da hemen hemen aynı büyüklükteydi. Yani tam boy serum, tam boy Essence gibi seyahat boy ürünler yapmışlardı. Bu serinin Essence'ını, toniğini, kremini çok çok beğendim. Özellikle bu serideki favorim kesinlikle net bir şekilde All-in-One kremdir. Bu serinin kremini ben tekrar tekrar satın alırım. Ama kremini aldıktan sonra Essence'ını ve toniğini almaya ihtiyaç duymam açıkçası. Asıl ürünümüze geri dönelim arkadaşlar. Beğenmediğim ürüne. Bu arada beğenmeme rağmen saklamışım. Ürünü anlatmayı düşündüğüm için iyi ki de öyle yapmışım diyorum şu an. Şimdi ben bu ürünü açacağım arkadaşlar. Koklayacağım ve anlık olarak size hissettiklerimi söyleyeceğim. Yani filtresiz bir şekilde.
Of, evet. Ne hissettim biliyor musunuz? Hani böyle doldurma parfüm markaları vardır ya, böyle herkesin çok kullandığı ve ağır bir kokudur da. Birisi sıktığında ve fazla miktarda sıktığında yanında oturmakta güçlük çekersiniz. Heh. İşte o kokuyu düşünün. O kokuyu alın ve bir yüz temizleyici jelin veya yüz temizleyici köpüğün içine bol miktarda sıkın veya belli bir miktarda sıktığınızı düşünün. İyice karıştırın. Deyin ki kendinize, oh mis gibi kokulu parfümlü bir yüz temizleyicisi yaptım. Kulağa nasıl geliyor? Mantıklı mı sizce? Aşırı mantıksız ve aşırı saçma bir olay bana göre. Yani neden arkadaşlar, neden bir yüz temizleyicinin içinde, neden bir yüz kremin içinde ben parfüm isteyeyim? Cildime bakım amaçlı sürdüğüm bir kremin içerisinde parfüm olsun. Bu gerçekten bana saçma geliyor arkadaşlar. Yani güzel kokmak ayrı bir şeydir, parfüm kullanmak ayrı bir şeydir. Fakat bunun cilt bakım ürünlerine yedirilmesi çok gereksiz bir şey. Ben bunu şuna benzetiyorum aslında biraz da. Bundan yıllar önce işte bu cilt bakım ürünlerindeki bilinçlenme yeni başladığı sıralarda yüz temizleme köpüklerinin, jellerin içinde çoğunda temizleyici olarak sülfatlar vardı. Yani S L S, S L S gibi yüzey aktif temizleyiciler vardı. İnsanlar bilinçlendikçe bu sülfaktanların çok sert temizleyiciler olduğunu, sentetik yüzey temizleyiciler olduğunu fark ettikçe, cilt bakım ürünlerinde görmek istemediklerini talep ettikçe arz talep dengesi olarak ne oldu? Cilt bakım ürünlerinden, cilt bakım temizleyicilerinden daha doğrusu bu S L S, S L S gibi ürünler çıkarıldı ve cildin pH ile uyumlu ürünler üretilmeye başlandı. Bakın tamamen piyasadaki arz talep dengesiyle alakalı arkadaşlar. Yani biz bilinçlendikçe haliyle üreticiler de bizim bilincimiz doğrultusunda, talebimiz doğrultusunda içerikler oluşturmak zorunda kalacaklar. Bunlardan birinin de bu parfüm konusu olması gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha konuşulmalı ya da benim gibi hassas ciltli insanlar bu konuyu biraz daha fazla dile getirilmeli ki üreticilerin de bu konuda dikkatlerini çekmeliyiz diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu ürün tam anlamıyla arkadaşlar yüz temizleyicisinin içine parfüm karıştırılıp verilmesiyle ilgili bir şey. Öyle ağır kokuyor, öyle rahatsız edici. Ama başta da dediğim gibi ben bu ürünün Trendyol yorumlarına da baktım arkadaşlar. İnsanların ürün kullandıktan sonra kişisel yorumlarını merak ediyorum genelde. Ve hemen hemen herkes memnun kalmış. Yani benim gibi rahatsız olanların sayısı çok az, belki de yok diyebilirim. Olanlar da paylaşmamış olabilir. Bu da olabilir. Ee, insanların çoğu bu kokudan rahatsız olmuyor olabilir. Ama rahatsız olmasalar bile yani cilt için hiç sağlıklı bir durum değil. O yüzden ben bunu dile getirmek istedim. Hem neden beğenmediğimi anlatıp hem de bu konuya dikkat çekmek istedim arkadaşlar. Bir de içerik listesini incelediğimde içerikteki bazı maddelerin benim cilt temizleyicilerde anlaşamadığım maddeler olduğunu gördüm. Yani şöyle diyebilirim. Kendisiyle anlaşamadığım yüz temizleyicilerin ortak noktalarından biri fragrans yani parfüm. İkincisi de belli temizlik ajanları, belli temizleyiciler. Bunlar böyle daha sert, ciltten yağı tabiri caizse kazıyan, söken temizleyiciler diyebilirim. Yapay değiller, doğal bileşenli temizleyiciler ama yine de sert temizleyiciler. İsterseniz şimdi içerik listesini ben açayım, karşıma alayım. Aynı zamanda ekranda koyarım.
Bu içerik listesi üzerinden beni rahatsız eden temizleyicileri size konuşalım.
Evet, içerik
Listesini karşıma aldım arkadaşlar. Bir taraftan da fotoğraf olarak kenara ekleyeceğim. Siz de oradan bakabilirsiniz. Şimdi bu içerik listesinde beni rahatsız eden, daha doğrusu benim rahatsız olduğum temizleyicilerin ortak noktasından iki tane madde görüyorum. Bunlardan biri mistrik asit, diğeri laurik asit. Bunlar hakkında da biraz size bilgi vermek istiyorum. Mistrik asit palmiye ağacından elde edilen bir yağ asiti. Laurik asit de Hindistan cevizi yağından elde edilen bir yağ asiti. Aslında Hindistan cevizi yağından elde edilen çok fazla temizlik maddesi var arkadaşlar ve bunlar birbirinden çok farklı. Kimi amino asit formunda, kimi yağ asiti formunda. Çok fazla kimyasal terimle sizi sıkmak istemiyorum. Sadece genel özelliklerinden bahsedeceğim. Bu iki asit türü, yağ asiti türü yani mistrik asit ve laurik asit yağları temizleme gücüne sahip oldukça etkili ve sert temizleyiciler olduğunu söyleyebilirim. Bunların ortak özelliği dediğim gibi gerçekten güçlü temizleyiciler. Yani ciltten yağı iyi arındırıyorlar fakat sadece sizin fazla sebumunuzu almakla kalmayabiliyorlar. Sizin cildinize lazım olan, gerekli olan yağı da söküp alabildikleri için bu sefer ne oluyor? Cildiniz tahriş olabiliyor. Veya cildinizin sahip olması gereken yağ aşındığı için cilt bariyeriniz zedelenebiliyor. Cilt bariyeriniz zedelendiğinde, tahriş olduğunda bu sefer üzerine sürdüğünüz her ürün cildinize alerji yapabiliyor, hassasiyet oluşturabiliyor, sivilce oluşturabiliyor. Mesela belki siz bunun e, kullandığınız temizleyici kaynaklı olduğunu düşünmüyorsunuz. Yani aklınıza hiç o gelmiyor. Diyorsunuz ki işte ben bu serumu sürdüm, bu serumu sürer sürmez cildim tepki verdi, alerji, hassasiyet yaşadım. Belki de o cilt bariyerinizin zayıflamasından kaynaklı bir durum olabilir ve bu cilt bariyerinizi zayıflatan da kullandığınız yüz temizleyicideki sert, keskin cilt temizleyicileri olabilir. Ben yağlı karma bir cilde sahibim arkadaşlar. Buna rağmen bu tarz temizleyiciler bana çok fazla geliyor. Yani ben bir temizleyicide şunu bekliyorum. Yüzümü germesin, kurutmasın, fazla sebumu alsın. Fakat temizledikten sonra yüzüme dokunduğumda o hani o bir pamuk gibi olma hissi vardır ya, yumuşak ve nemli bir doku hissedersiniz. O dokuyu da ben nemlendirici sürmeden önce bir hissetmek istiyorum açıkçası. Yani böyle yüzümün gıcır gıcır olma hissini sevmiyorum. Bakın o hissi sevenler de vardır. O hisse ihtiyaç duyan ciltler de vardır. İşte ergenlik dönemidir, sivilceli bir dönemdir. Çok aşırı yağ üretiyordur cildi. Yani sebum dengesi aşırı bozulmuştur ve aşırı bozulmayı ancak böyle güçlü temizleyicilerle, cildi arındıran, gıcır gıcır yapan temizleyicilerle düzeltecek kişiler de olabilir. Fakat ben o kişilerden biri değilim. Sonuçta cilt yaşım otuzlarda, cildimin artık bir dengesi oturmuş. Sivilce çıkarttığım ve çıkartmadığım zamanlar belli ve cildimin tipini, türünü ve neye ihtiyacı olduğunu biliyorum. Haliyle bu şekilde gıcır gıcır temizleyen, yağı fazlasıyla alıp götüren temizleyiciler bana iyi gelmiyor. Eğer aranızda kullandığı cilt temizleyicilerden sonra cildi tahriş olan, gerginlik, kuruluk hisseden varsa siz de benim gibi olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden cildinizi tanıyın, cildinizi gözlemleyin. Hangi ürün kullandıktan sonra cildinizin hangi tepki verdiğini de not edin. Şu yaptığımı yapın. Mesela ben bu ürünü kullandım, rahatsız oldum ya da işte dedim ki uf aşırı temizledi, aşırı gıcır gıcır yaptı ve ben bu etkiyi sevmedim. Acaba bunun içinde ne var deyip hemen bir içerik listesini açın. Hangi temizleyiciler kullanılmış? Hangi yan maddeler var? Hangisi sizi rahatsız etmiş olabilir veya çok beğeniyorsanız hangisi size fayda vermiş olabilir? Mesela bundan bir önceki yayınladığım, incelemesini yaptığım temizleyici T T O markasına ait temizleyiciydi ve ben ondan çok memnun kaldım. Cildimle çok iyi anlaştı. Tekrar ne yaptım? İçerik listesini açtım, baktım. Cildimin böyle iyi anlaşmasının sebebi ne olabilir şeklinde. Baktım ki çok nazik temizleyiciler kullanılmış. Böyle cildi aşırı arındırmayan, aşırı yağı söküp atmayan temizleyiciler kullanılmış. Bir de bunun yanında işte hyaluronik asit, shea yağı gibi nemlendirici içeriklerle desteklenmiş. Ha dedim, o zaman demek ki benim cildim nazik temizleyicileri ve nazik temizleyicilerin içine eklenmiş nemlendirici maddeleri seviyor. Bu şekilde bir temizlik ürünü kullandığımda benim cildime iyi geliyor. Bunu ne yapıyorum? Not ediyorum ve bundan sonraki seçimlerimde de buna dikkat ediyorum. Aynı şekilde tam tersini de yapıyoruz arkadaşlar. Bir ürünle anlaşamadığında hemen içerik listesini açıyoruz. Hangi içerikler var? Daha önce anlaşamadığım içeriklerle benzer neler var şeklinde hem benzerlik de bulabilirsiniz. Hem hmm, bu madde bana öncesinde iyi gelmişti, şu an bu üründe iyi gelmiyor, sebebi şu olabilir gibi çıkarımlarda bulunabilirsiniz.
Yine içerik
İçerikte beni rahatsız eden bir şey daha var arkadaşlar. Etanol. Etanol yani kurutucu alkol çeşitlerinden biri. Bir de yani fragransla, yani parfümle neredeyse yan yana gelmiş, birleşmiş. Bence cilt için çok yakıcı bir şeye de dönüşebilir bu. Neden bir cilt bakım ürününde etanol olsun? Neden bir cilt bakım ürününde fragrans olsun? Tabii ki bu videoyu çekmeme sebep olan, beni rahatsız eden asıl içerik de fragrans arkadaşlar. Sonda görüyorsunuz. Fragrans yani parfümün İngilizcesi.
olarak size.
Fragrans konusunda çok dikkat etmediğimiz bir mevzu var. Bu içerikteki bakın tüm maddeler teker teker sıralanmış, görüyorsunuz. Fakat fragrans denilen olay kapalı bir kutu arkadaşlar. Yani bu tek bir maddeden oluşmuyor. Onlarca veya yüzlerce kimyasal sentetik maddenin bir araya gelip karıştırılmasıyla da oluşabilir. İşte tek tük birkaç kimyasalın bir araya getirip karıştırılmasıyla da oluşabilir. Çok ucuz, çok adi sentetik maddelerin bir araya getirilmesiyle oluşan bir koku da olabilir. Yani bunu bilemiyorsunuz. Fragrans dediğinde, koku dediğinde hangi etken maddeleri kullanılarak o kokunun elde edildiğini size yazmıyor. Yazmaz da. Haliyle bir cilt bakım ürünün içinde fragrans olduğunda, yani parfüm olduğunda siz belki onlarca sentetik kimyasalı aynı anda cildinize almış oluyorsunuz. Bu da cilt için gerçekten rahatsız edici bir durum. Hele bizim gibi hassas ciltli olanlar bunu hassas ciltli olmayanlara göre çok fazla, çok fazla hissediyoruz. İnanılmaz fazla hissediyoruz. Cildimiz çok fazla tepki veriyor. Aslında hassas ciltli insanların ben Diğer insanlar adına bir sensör görevi gördüğünü düşünüyorum. Yani rahatsız edici ve zararlı olma ihtimali olan etken içerikleri önceden fark ediyoruz, hissediyoruz, onun zararını görüyoruz ve diyoruz ki bakın bu cildimize iyi gelmedi. Tabii ki bireysel farklılıklar vardır burada. Yani kişiden kişiye değişen alerjenler de vardır. Onları ayrı tutuyorum. Ama genel olarak bir fragrans, bir koku, bir etanol, bunlar iyi gelen içerikler değil arkadaşlar ve kullanılmaması gereken içerikler, uzak durulması gereken içerikler. Haliyle bunlardan rahatsız olduğumuzu bence daha çok dile getirmeliyiz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu ürünü neden beğenmediğimle ilgili incelemem bu şekildeydi. Eleştirilerim bu şekildeydi. Siz de bu ürün veya benzeri ürünleri kullandınız mı? Hangi temizleyicilerden sonra cildinizde tahriş yaşadınız? Açıkçası çok merak ediyorum. Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca yorumları okuyan birçok kişiye de katkı sağlayacaktır. Videoyu faydalı bulduysanız ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.